Merhaba arkadaşlar, ben Fikret. <laughs> Bugün masamda bir sodayla başladım ve devamında şu anda BİM'de satılan kapak açacağı, soda açacağı ürünü tanıtmak istiyorum. Aslında bu ürün
Hediye olarak geldi.
kapak fırlatmak için gayet güzel bir ürün arkadaşlar. Arkadaşlar ürünümüz bu şekilde çıkıyor ve kullanımı çok basit. Bakın şu kısmı kurduktan sonra şöyle kuruyoruz. Burada tetiği var. Kuruyoruz. Bu kısma sodayı oturtuyoruz şu şekilde. Bakın artık burada arkadaşlar kapak. Hemen şuradan yuvamızdan çıkartalım.